Herkese selam. Bugün yine uçuş günündeyiz. Dün sizlere X8 SE 2020 modelle ilgili akıllı uçuş modlarından bahsetmiştim. Hatta roket modülü çalışmamıştı. Yorumlarda şöyle bir şey geldi. Roket modülünün çalışışıyla ilgili ama tam üstünden kalktığı zaman çalıştığıyla ilgili. Şimdi bugün onu deneyeceğiz. Bir bakacağız. Geçen seneki modelde biliyorsunuz ben tam üstünden kaldırmamıştım. Aynı bu DJI dronlarda olduğu gibi biraz ilerisinden kaldırmıştım. Çünkü üstünüze doğru sonrasında roket şeklinde yapması gerekiyordu. Bu seneki modelde böyle bir şey olmamıştı. Bir de bakalım bugün tam üstümüzden kaldıralım, roket çalışacak mı? Bir onu görelim. Aynı zamanda akıllı uçuş modlarından bir de sizlere Tap Fly'ı anlatmayı unutmuşum dün. Onu da hemen gösterelim. Ardından ise bugünün konusu olan uçuş modları, yani işte sinematik mod, tripod mod vesaire, course lock işte gibi modları anlatacağım. Ne işe yarıyor onları göreceğiz. Hadi hep beraber dünden kalan eksiğimizi ve bir de roket modülünü deneyelim. Tam üstümüzden deneyeceğiz. Evet, tam üstümdeyim. Hadi azıcık daha yükselelim şöyle. Drone, roket, okey. Kendimi işaretledim. Yukarıdaki seçeneklerden atıyorum şu anda kafadan. Auto return dedim. Dünkü videomu izleyin. Bu ayarları anlattım size. Go diyorum. Evet, gene target lost. Gene bulamadı. Drone, roket. Okey. Tamam işte kendimi seçiyorum kardeşim. Seçtim işte kendimi. Ayarlar. Hadi hiçbir şey değiştirmeyin. Böyle yap. Yok. Biraz alçalayayım bakayım acaba. Algılamıyor mu? Bir daha deniyorum. Yok. Yükseliyorum. Bir daha deniyorum. Yine yok. Çalışmıyor. Valla bir kişi çalışıyor diye yazmış. Elinde cihaz olanlar lütfen çalışıyor mu çalışmıyor mu? YouTube benim videonun altına yorum bıraksınlar. Neyse. Biz şimdi dünden kalan eksiğimiz neydi? Hemen ona geçelim. Uçuş modlarından Tap Fly vardı. Tap Fly'de şu. Bir yön belirliyorsunuz.
Mesela şöyle olsun, 11 metre. Ama buraya doğru olmasın ya. Şöyle olsun. Suya doğru olsun. O istikamet boyunca gidiyor. Nasıl yani? Hemen buradan hızını yok. Şöyle 4 yapayım da 2 saniyede gitsin. 8 metre ya mesafe. Bakın bastım, şimdi döndü söylediğim yere ve gitmeye başlayacak. Yani Tap Fly'da dokun uçsun. Türkçesi zaten bu demek. Dokun uçsun. Uçmasını istediğin yere dokun haritadan, o uçsun. 8 metre olduğu için çok kısa oldu. Ben şöyle yapayım bir. Şöyle tıklayayım bakayım. Tap Fly'da mıyım? Okey. 11 az. 11 diyor da buralar nasıl 11 ya? 11 olmaması lazım bu. Hadi böyle olsun neyse. Şöyle yapalım. Yukarıdan hızı da 160 metreymiş. Bakın 11 metre gösteriyor da 160 metreymiş. Şimdi buradan bakıyorum. 107 metre yapmışım. O da çok. Şöyle birazcık daha yakına getireyim. Bu ne kadar? 69 metre. Tamam. 69 metreyi 6 hızla gidelim. Saniyede 6 metreyle gidelim. 12 saniye sürecek diyor. Okey diyelim. Bakın benim işaretlemiş olduğum şimdi istikamete kendi döndü. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Haritadan izleyelim. Gördüğünüz gibi tap fly, yani dokun uçsun. Bas konuş gibi bir şey yani telefonlardaki. Bakalım. Evet, bitti. Bitmek üzere daha doğrusu. Evet, bayrağı geldi gördüğünüz gibi. Tap fly mission completed. Bu kadar. Dünkü sizlere akıllı uçuş modlarından unuttuğum mod buydu. Bu da oldukça basit gördüğünüz gibi. Böylelikle gerçekleştirdik. Şimdi asıl bugünkü konumuza gelelim. Güneşi de şöyle biraz arkamıza alalım. Aşağıda uçuş modlarını görüyorsunuz. İlki sinematik mod. Hemen buna tıklayalım. Sinematik modun olayı şu. Normalde sinematik mod dediğiniz DJI'lerden alıştığımız mevzu şudur. Bütün drone hareketleri yavaş olur. Yani sağa sola dönüş, gimbal hareketleri, hız vesaire hepsi yavaş olur. Ama Xiaomi X8'de böyle bir durum yok. Sadece fren olayı nasıl diyeyim size yavaşlıyor. Yani drone'da bakın burada da yazıyor zaten. The brake distance will be length. Yani fren mesafeniz uzar diyor. Geçen seneki videoda sizlere göstermiştim ama dışarıdan daha net belli olacak. Şimdi fren mesafesi nasıl uzuyor? Şöyle gözleyelim. Bakın ileri sürüyorum sürüyorum. Bıraktım. Bakın hala gidiyor. Gördünüz mü? Şimdi geri geleceğim. Şöyle drone'a biraz yaklaşalım.
Geri getiriyorum, bıraktım. Bakın hala gidiyor. Yani sürüklenme dediğimiz mevzu yani. Şöyle biraz kırlangıçlar da bayağı pike yapıyor. Kendime getireyim. Bakın bıraktım, hop sürüklendi. Şöyle geri yapalım. Bıraktım. Fren mesafesi sürükleniyor. İleri yapıyorum. Bıraktım. Evet, hemen durmuyor dikkat ederseniz. Sinematik modun maksadı da bu. Bir diğerine tripod mod. Bu ise işte birçok şeyi aynı bu DJI'lerdeki tripod mod gibi diyebilirim size kısıtlayan durum. Bakın ne diyor? Maksimum hızınız saniyede 1 metre olacaktır diyor. Şimdi ben şöyle döndüreyim. Gazı köklüyorum. Bakın yukarıda hızıma bakın. Şu an gazı köklüyorum yani ben ama 1 metrenin üstüne çıkmıyor dikkat ederseniz. İşte sinematik mod bu. Yavaş gidiyor, daha keskin, daha doğrusu daha yumuşak, daha güzel, daha titreşimsiz videolar çekebilmek için. Şimdi sağa doğru joystick'i döndürüyorum. Bakın ama DJI'de mesela daha yavaş dönüyor bu. X8SE'de bakın gene biraz hızlı dönüyor. Yani tripod modu olmasına rağmen bile hızlı dönüyor. Ama tripod moddan çıkınca çok daha hızlı dönecek. Bakın şimdi buradan çıkıyorum, sağa yapıyorum. Bakın uçtu. Sol yapıyorum. Uçtu. Şimdi hemen tripod modu alıyorum. Sağ yapıyorum. Bakın uçmuyor. Yani köklememe rağmen deminkiyle farkı hissediyorsunuzdur. Yani demek ki neymiş burada? Hızımız hem 1 metre bölü saniye oluyor hem de dönüşlerimiz yavaşlıyor. Peki gimbal'da hareketler nasıl diye bakarsanız o da bayağı bir yavaşlıyor. Şu anda aşağı yapıyorum. Köklememe rağmen çok çok yavaş gimbal aşağı doğru iniyor. İşte tripod modun özelliği de bu. Şimdi geri gelelim biz. Bir diğer modumuz course lock. Yani bu da resimden anlaşılacağı üzere belli bir doğrultuda sabit şekilde uçarken sizin drone'u sağa sol yapabilmenize imkan sağlıyor. Yani bakın ben şimdi şöyle bir düz rota çizeceğim. Bunu da nereden ayarlıyoruz? Bakın sağ yaparsam, sol yaparsam ekranda pusula dönüyor. Mesela ben 131 derecelik bir düzlem ayarladım şu anda. Go dedim ve gaza köklüyorum. O hat boyunca gidiyor. Şimdi ben sağ yaparsam drone'u, drone sağa doğru gitmez. Sadece kendi sağa doğru dönüyor. Yani heading dediğimiz gimbal sağa dönüyor. Ama kendi gidişatı gene benim deminki ayarlamış olduğum o 130 derecelik pusula boyunca gidiyor. Yani kendi yörüngesinden, düzleminden kesinlikle şaşmıyor. Fakat belli bir düzlemde uçarken ben sağ sol böyle gimbal'ı oynatabiliyorum. O gene benim ayarladığım düzeyde geliyor diye düşünebiliriz.
Şimdi course lock'ta peki başka bir durum var mı? Bu kadar mı? Şöyle bir modifiye durumu da var. Tekrardan course lock açayım. Gene böyle olsun. Okey dedim. Bakın gene gidiyorum. Peki giderken değiştirebilir miyim? Evet. Soldaki imlece tıklıyorsunuz. Buradan hemen yönünü belirliyorsunuz. Şöyle yapayım yönünü. Ve modify derseniz bu sefer o doğrultuda gidecektir. Bakın bu sefer bu doğrultuda gidiyor. Yani course lock'ın mantığı da bu. Belli bir yörüngede sizi gitmenizi sağlamakta. Yeni güncelleme gelmiş. Yeni güncellemede bu arada şey var. White balance'ı ayarlamışlar. Uçuş moduyla, uçuş modları ve kalitesiyle ilgili herhangi bir güncelleme gelmemiş. Fixed wing, yani ben buna Türkçe şöyle diyorum. Planör uçuşu. Neden planör uçuşu diyorum? Çünkü bakın diyor ki öncelikle 5 metreden yukarıda olmalısın bunu uçurabilmek için bu modu. Aynı zamanda senin hızında 3 metre bölü saniyeden hızlı olması lazım ki ben diyor fixed wing moduna gireyim. Yani planör, yani salınım moduna gireyim diyor. Sabit kanat uçuşu da diyebiliriz bunun için. Şimdi 3 metre bölü saniyenin üstüne çıkınca otomatikman o moda girecek. Hadi hemen deneyelim o zaman. Ne diyor? 5 metre yukarıda olman lazım diyor ve 3 metre bölü saniyenin üstüne çık diyor. Gazı köklüyorum. 3'ün üstüne çıktığım anda elimi gazdan çektim şu anda. Kendisi bakın otomatik zaten fixed wing'e girdi. Sağ tarafta görüyorsunuz çarpı işareti çıktığına göre moda girdi demektir. Kapatabileceksem eğer ben bunu. Demek ki moda girdim. Zaten girdi de yazıyor ekranda. Hiçbir şekilde gaza basmıyorum. Kendisi salınaraktan gidiyor. 3 metre bölü saniye yaklaşık hızla gidiyor. Ben ne yapabiliyorum peki bu aşamada? Sağ sol yapıp kontrol edebiliyorum. İşte salınım modu dediğimiz fixed wing, aynı sanki bir yamaç paraşütüyle atlamışsınız gibi salına salına uçuyorsunuz. Sizin burada kontrolünüz sadece drone'a sağ sol yaptırmak. Kendisi ileriye zaten sabit kanat uçuşu, yani planör modunda gidiyor diyebilirim. Bu da bu şekildeydi. Hemen bunu da kapatalım. Anlatmadığım herhangi bir burada uçuş kalmadı. Hepsini anlattım. Xiaomi X8 SE ile ilgili 2019'da çalışan durumlar 2020 modelde de çalışıyor. Bir sorun görmedik. Sadece drone modunda roket çalışmıyordu. Onun haricindekilerin hepsi çalışıyor. Bir sorun görmedik. Umarım var olan sıkıntılar da en erken dönemde hallolur. Şimdi hazır gelmişken sizlere bir video daha çekeyim dedim. Bu da optik zoom'la alakalı bir video olsun. Nasıl yapacağız biliyorsunuz, çarpı 3, yani 3 kat yakınlaştırma özelliği var X8SE'de. Bakın burada SAR modunu görüyorsunuz. Yani arama kurtarma modu, buna girdiğiniz zaman aktif oluyor sadece. Tıkladım şu anda. Ne diyor? Show the drone real time coordinate. Support digital zoom. Yani dijital zoom'u destekler. Aynı zamanda da gerçek zamanlı koordinatları da gösterir diyor. Okey diyelim. Şöyle.
Hemen kendime birazcık gimbal'ı santralize edeyim. Ekranda gördüğünüz gibi koordinatları gerçek zamanlı olarak gösteriyor. Çünkü niye? Bu bir ne modu? Arama kurtarma modu. Ne diyor? Sağ taraftaki slider'ı kullanın zoom yapabilmek için diyor. Hemen 1 yaptım. 2 yaptım. Şöyle sol taraftaki imleci görüyorsunuz değil mi? Artıyor. Yakınlaştıralım şöyle. Baya baya yakınlaştırıyor. Sonuna kadar gidelim mi? Evet, baya yakınlaştırdı. Bir de şimdi 3 kat yakınlaştıralım. Evet, 3 kat yakınlaştırdım. Kamera kaydına bastım. Gerçek kaydına bakalım bir de. Keskinlik oranı nasıl oluyor? Yani netlik oranı nasıl? En böyle zoom olmayan haline gelelim. Kırlangıçlar da önden geçiyor. Evet, bu da zoom olmayan hali. Aradaki fark nasıl sizce? Yorumlarda belirtin. Ben daha görmedim. Eve gidince bakacağım. Sizler ne diyorsunuz? Yakınlaştırmada gözün görüntü bozuldu mu? Sıkıntı oldu mu? Yorumlarınız neler? Lütfen aşağıda yazın. Evet, Xiaomi X8 SE 2020'de de arama kurtarma modunda optik zoom 3 kat zoomlama özelliği de bu şekilde kullanılıyordu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.